Evet arkadaşlar, bugün Stickman Party oynayacağız. Bunu bilenler de vardır aranızda. Yorumlara yazın. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Hemen şampiyonluğa girelim. Bir diyelim buradan. Buradan e, şampiyonluk dokuz. Tam bu bir iki olsun. Şu üç dört. Arkadaşlar en aşağıdan da dokuz. Evet arkadaşlar, burada sizce ben yener miyim? Yorumlara. Sarılı bil, bittin sen. Ha. Yeşilli de bitti. Allah'ım Allah'ım. Gel lan buraya, kaçma lan. Al. Gel lan buraya. Al lan. Yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da isim ismim de yazdı. Şunu Hamza arkadaşlar. üç puan. Ben üç puan almışım arkadaşlar. Sarılı'da bir ve kırmızılı sıfır. Şeyde iki almıştı sarılı. Arkadaşlar şu sarılı sarılıyı yeter artık, onu eleyelim. Aha yeşil gitti. Yeşil gitti arkadaşlar. Sarı, yeşil, kırmızı, ben ben kaldık bir de. Sarı bu sefer sen de bittin yine. Gel buraya lan. Aha sarılı gitti. Kırmızıyla ben kaldım yine arkadaşlar. Kırmızılı sen de bittin yine. Evet arkadaşlar, Hamza ben kazandım yine. Bu hemen reklama atlayalım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi ben. Evet altı. Kırmızılı iki. Aa, yeşilli sarılı iki almış. Ve en yüksek skor benim, ben altıyım. Arkadaşlar bu oyunu çok iyiyim. Hayır orada orada kaç.
Yeşilli de oldu. Yeşilli de oldu arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Bu nasıl bir şeydir? dokuz. Kırmızılı üç. Yeşil iki. Ağlıyor. Aa, sarılı dört aldı bu sefer. Kırmızılı geçmiş sarı. Hayır. Hayır, orada. Orada. Orada arkadaşlar. Hayır. Aha, kırmızılı gitti. Kırmızılı gitti. Kırmızılı gitti hocam. Hocam gitti artık kırmızılı. Yine ben kazandım. Arkadaşlar reklam, reklam bir saniye. Evet, on iki puan. Kırmızılı beş. Yeşilli üç. Sarılı yine ağladı. Ha, futbol. Kaleci tuttu. Sarılı gel lan bana. Bana gel lan. Yürü yürü be oğlum. At. Ver lan. Bana ver lan. Kaptırma onu. Kaptırma. Kaptırma. Adamın kaleci be. Bırak lan sarılı. Elsiz sarılı. Gol. Gol attım arkadaşlar. Ben mavili ben. Aa, kaptık. Kaptık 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 kaptık. Gidiyoruz gidiyoruz. Hop. Gol. iki sıfır. iki gol de ben attım arkadaşlar. Ben şu an boş boş dolanıyorum. Aha. Sarılı git. Lan. Gol. Arkadaşlar gol. Bal gibi. Çok güzeldi ya. beş. Oh. üç. Oh. yedi. Bak kafa kafayız. Bak bak. Sarılıyla kafa kafayız. Hayır lan. Yarışı göremedim. Ama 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 yine kazanırız. Şöyle genişten değil de alttan alacaksınız. Hayır. Oha. Abi gidemedik. Bu sefer kötü oldu ya. Geçen çok iyiydi. Geçenkisi çok iyiydi. Hayır hayır, en arkada kaldık arkadaşlar. <laughs> Hayır. İlk defa böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar acaba ben bu videoyu çekmeye başladığımda mı şanssızlık geldi? Ne oldu ya? Normal ben kendim oynarken ne güzel birinci oluyordum. Sizle çekmeye başladığımda kaçıncı oluyorum arkadaşlar? Burada şeyi durduruyorum.